Birazdan vereceğimiz bilgiler yaşanmış olayların ve tecrübelerin özetini oluşturmaktadır. Bugüne kadar arama kurtarma ve insani yardım çalışmalarında bulunan afetlerde görev alan ekip üyelerinin yaşadıkları ve tecrübeleriyle hazırladıkları bu bilgilerin depreme hazırlığınızı sağlaması için bir araç olmasını dileriz. Deprem öncesi yapılması gerekenler. Deprem esnasında düşünecek zamanınız olmayacak. Önceden plan ve tatbikat yapın. İşinizi sağlama alın. Benim başıma gelmez düşüncesinden vazgeçin. Çünkü deprem hiç beklemediğiniz bir anda gelebilir ve hazırlıksız yakalanabilirsiniz. Depremde meydana gelebilecek yaralanmalar için gerekli önlemleri uygulayın. Cam kırılmasına karşı camlarınızı film kaplatabilirsiniz. Düşebilecek mobilyaları sabitleyebilir veya yerini değiştirebilirsiniz. Dekorasyon eşyalarınızı sağlam alabilir veya yerinden alabilirsiniz. Yattığınız yerin yakınında fener, ayakkabı ve su bulundurun. Deprem sonrasında veya yerin çökmesi durumunda çok işinize yarayabilir. Deprem sonrasında yaşamınızı kolaylaştırmak için afet çantanızı hazırlayın. Yakınlarınızla iletişim kurmak ve buluşmak için başka şehirlerdeki akrabalarınız aracılığıyla haberleşme planı yapın. Bulunduğunuz şehirde hatlar bozulabilir, iletişim kurmakta zorlanabilirsiniz. Sağlıklı iletişim için önceden planınızı hazırlayın. Depreme nerede yakalanacağımızı bilmiyoruz. O yüzden evde veya iş yerinde uygun yerlerde fener, ışıldak, yangın tüpü ve ilk yardım çantasını bulundurun. Deprem esnasında yapılması gerekenler. Şu an depreme yakalandığınızı ve bulunduğunuz yerin sallandığını düşünün. Öncelikle yapmanız gereken sakin kalmaktır. Sakin kalın. Panik bir ses tonu kullanmadan etrafınızda bulunan kişileri güzelce uyarın. Onları telaşa kaptırtmayın.
Bulunduğunuz yeri sallantı duruncaya kadar değiştirmeyin. Sağa sola hareketlerinizde üstünüze bir şey düşebilir, yaralanabilirsiniz. Cenin pozisyonu alın. Yani baş, boyun ve iç organları korumak ve yukarıdan gelebilecek tehlikeleri gözlemlemek için yan yatarak dizlerin karına çekilmiş olduğu korunma pozisyonudur. Depremi fark ettiğiniz anda bu pozisyona girin. Deprem sırasında yapmanız gerekenleri anlattık. Şimdi de yapmamanız gerekenleri anlatalım. İlk olarak asla paniğe kapılmayın. Dona kalmayın. Depremlere hazırlıklı olmalısınız. Bu hayatın bir gerçeği. Zaten eğer deprem bölgesinde yaşıyorsanız buna daima hazırlıklı olmalısınız. Pencereden atlamayın ve pencereden uzak durun. Maalesef panik halinde kendini pencereden atan ve ölen çok fazla insan mevcut. Diğer kişileri uyarırken çığlık atmayın. Korku durumunu diğer kişilere bulaştırmayın. Oluşacak bir panik havası herkese yanlış işler yaptırabilir. Koşmayın ve dışarı kaçmaya çalışmayın. Zaten deprem hızlı ve aniden olan bir şey. Eğer birinci katta değilseniz kaçmanız veya koşmanız pek de bir anlam ifade etmeyecektir. Aksine hayatınızı riske atmak demektir bu. Merdivenleri kesinlikle kullanmayın. Merdivenler siz kaçarken kırılabilir ve ciddi şekilde yaralanabilirsiniz. Asansörleri kullanmayın, elektrik düğmelerini çakmak, mum ve kibrit kullanmayın. Belki de bir doğalgaz kaçağı vardır. Pencereden uzak durmanız gerektiği gibi aynı şekilde balkonlara da çıkmayın ve bu tarz yerlerden uzak durun. Herhangi bir sallantı anında, artçı anında balkondan düşebilirsiniz. Son olarak insan topluluklarının bulunduğu mekanlardaysanız içgüdüsel davranışlara kapılarak panik halinde hareket etmeyin. Deprem sonrasında yapılması gerekenler. Sakin olun, panik yapmayın. Kendinizi ve yakınlarınızı tehlikeye atmayın. Aklınızda her zaman artçı depremleri bulundurun. Kendi durumunuzu kontrol edin. Ellerinizle vücudunuzdaki yaralanmaları kontrol edin. Ayakkabılarınızı giyin, sallantı bitmiş olacaktır ve çantanızı alıp dışarı çıkın. Yakınlarınızı kontrol edin. Ağır yaralı kişileri yerinden kesinlikle kıpırdatmayın. Yanlış bir harekette onlara kalıcı zararlar verebilirsiniz. Artçı depremlere karşı dikkatli ve sakince binayı terk edin. Eğer mümkünse bulabiliyorsanız binalardan uzak geniş bir alanda beklemeye başlayın.
Enkaz altında yapılması gerekenler. Depremde olabilecek en kötü senaryoya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle enkaz altındaysanız rastgele bağırmayın. Enkaz haline gelmiş binalarda rastgele bağırıldığında toz, duman ve cüruflar solunum yolunu kapatır. Uzun süreli bağırmalar enerji kaybına ve ses kısılmasına neden olur. Kendinizi hemen yormayın çünkü enkazdan ne zaman çıkarılacağınız belli değil. Veya kurtarma ekiplerinin ne zaman geleceği belli değil. Rastgele hareket etmeyin. Güvenli bir çıkış görüyorsanız ve yaralı değilseniz hareket edin. Dışarı çıkamıyorsanız olduğunuz yerde kalın. Sakin ve sabırlı olun. Paniğe kapılmayın. Panik size hata yaptırır. Aktif dinlenme ve aktif uyku durumuna geçin. Enerjinizi dikkatli kullanmalısınız. Enkaz altında bir saatte kalabilirsiniz, yüz saatte kalabilirsiniz. Bu yüzden enerjinizi dikkatli kullanın. Dış sesleri kontrol etmeye çalışın. Dışarıdan gelen sesleri dinlemeye ve cevap vermeye çalışın. Nefes alıp verirken bir ritim tutturun. Dengeli nefes alışverişi sakinliğinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Paniği kontrol etmek için kendinize telkinler verin. Yaşam umudunuzu koruyacak hayaller kurun. Okulunuzu, eşinizi, işinizi, çocuklarınızı düşünün ve umudunuzu her zaman diri tutun. Zihninizde olumsuz düşünceler yaratıp kendinizi daha da kötü bir duruma sokmayın. Siz pes etmedikçe kurtarılma şansınız her zaman vardır. Sevdiğiniz şeyleri aklınızda canlandırın ve her zaman umudunuzu diri tutun. Enkazda başka kişiler varsa onlara da seslenip telkinlerde bulunun. İlerleyen saatlerde beton bloklara vurarak dışarıya ses vermek için bir araç bulun ve kurtarılmayı bekleyin. Asla pes etmeyin. Her zaman elinizi tutan biri gelecektir. Unutmayın, önceden hazırlıklı olmak hayat kurtarır.